Merhaba, şimdi doğru bir şekilde nasıl plank yapılır bunu göstereceğim. Bunun için öncelikle el parmaklarımızı iyice açıyoruz. Ellerimizi hemen omuzların altına doğru yerleştiriyoruz. Burada parmaklarımızla ve avucumuzun içiyle matı iyice bastırıyoruz. Başımızın tepesiyle ileriye doğru uzuyoruz. Göbeğimize doğru veya yukarı doğru bakmıyoruz. İleride bir noktaya bakarsan başını da düz bir şekilde, yani tepesini ileriye bir şekilde tutabilirsin. Şimdi burada bacaklarımızı tek tek geriye alalım. Bir bacağımızı uzattık. Burada topumuz tam olarak arkayı gösteriyor. İçeriye veya dışarıya doğru dönmüyor. Karnımız hafifçe içeride. Ellerini güçlü bir şekilde ittiriyorsun. Burada diğer bacağımızı da aldık. Sırtımız güçlü, karnımız hafifçe içeride. Bu şekilde ittirerek doğru bir plank yapmış oluyorsun. Burada kalçandan başının tepesine doğru ve ayak topuğuna doğru iki taraftan sanki çekiliyormuş gibi hisset. Tek tek ayaklarını dizlerine getir. Hizalanmanı bul. Bir kez daha yapalım ve doğru bir şekilde yapıp yapmadığını kontrol et. Uzattık topuğumuzu arkaya doğru ve diğerini de uzattık. İleriye doğru uzadık. Başımızın tepesinden ellerimiz güçlü. İşte bu kadar. Şimdi kalça eklemini ve kalça kasını nasıl etkili bir şekilde çalıştırarak öne doğru bükülebiliriz? Bunun doğru yapılışını göstereceğim. İlk olarak ellerimizi üçgen bir şekilde yerleştirerek burada kasık kemiklerini hissedelim. Çünkü kasık kemikleriyle de çalışıyoruz. Burada biz öne doğru eğildiğimizde arkada kalça kaslarını arkaya doğru gönderiyoruz. Dizlerimizle hafifçe bükülüyoruz ve pelvik kemikler de arkaya doğru gidiyor. Ellerin altında kalçalarının, kasık kemiklerinin çalıştığını hissediyorsun. Şimdi bu şekilde yaparak ayağının birini öne alıyoruz ve arkada bulunan ayağımızı yukarı doğru kaldıracağız. Egzersizler süresince her zaman vücudumuz düz bir eksende kalmaya devam ediyor. Başımızın tepesiyle uzuyoruz ileriye doğru. Yerde bulunan ayağının parmaklarıyla her zaman yeri kavra, matı kavra ve topuğunda aktif. Ayağını ne kadar çok aktif tutarsan dengede kalman da o kadar kolay olacaktır. Şimdi bu şekilde tutuyoruz. Dizimizi hafifçe büktük. Bacağımızı kaldırdık. Burada kalça kasını hissediyorsun ve hissettiğin noktadasın. Ayağını point yapabilirsin. Bacakların, kalçaların güçlü. Burada kalçandan topuğuna doğru, yine aynı şekilde kalçandan başının tepesine doğru uzuyorsun. Nefes verirken dön.
Şimdi göğüsle dönme hareketi gerçekleştirirken sanki yerden bir şey çekiyormuşuz gibi çalışacağız. Bunu nasıl doğru bir şekilde yapabiliriz? Arkaya bir ayağımızı aldık. Ayak parmak uçlarımızdayız. Öne doğru hafifçe eğildik. Burada kasıklarımızla ama vücudumuz yere paralel. Başımızın tepesinden koksikse doğru omurgamız düz bir hat üzerinde uzuyor. Bu şekilde eğildik ve sanki yerden bir halat çekiyormuşuz gibi çalışıyoruz ve göğüs kafesimiz burada hareketli. Omuzlarımız hafifçe dönüyor. Omuzlarımızı burada boynumuza doğru yaklaştırmıyoruz. Boynumuzu ve omuzlarımızı rahatlatıyoruz. Eğildik ve burada çalışıyoruz. Bunu belki de bir elastik bantla da çalışabiliriz. İşte bu kadar. Şimdi ayağımızın birini duvara yaslayarak yine kalça egzersizi yapacağız. Burada bu şekilde göstereyim. Ayağımızı kaldıracağız. Topuğumuzla ve ayak parmağımızla duvara yaslanacağız. Dizlerimiz aynı mesafede kalıyor ve duvarla dizimiz arasındaki mesafe kaval kemiğimizin mesafesi olacak. Şimdi duvarın önüne doğru geçelim. Ayağımızı yerleştirelim arkada. İki dizimiz de aynı hizada. O hizayı buluyoruz. Ve burada kasık kemiklerini yine hissediyoruz. Öne doğru eğilirken her zaman vücudumuzun dikliğini koruyoruz. Omurgamızın dikliğini koruyoruz. Ve dizimizle öne doğru gidecekmiş gibi geliyoruz. Bu şekilde geldik. Arkada kalça kemiğini hissediyorsun. Kalça kaslarını hissediyorsun. Yükseliyorsun. Vücudunu, belini kamburlaştırma. Her zaman düz eksenini korumaya çalış. Ayağınla duvarı ittir. Eğildin. Kalça kaslarını hissettin ve yükseldin. Yine yandan da göstereyim. Elimizi duvara aldık. Bacağımızı kaldırdık. Sanki ayağımızı duvara yaslıyormuşuz gibi hissettik. Burada elimizi yerleştirdik. Arkaya doğru kalçamızı gönderdiğimizden emin olmak için dizimizi büktük ve squat yapıyormuşuz gibi aslında biraz da oturmaya başlıyoruz. Kalça kaslarını hissediyoruz. Bacağımız düşmüyor. Vücudumuz dikliğini koruyor, üst vücudumuz. Ve yükseldik. Şimdi karın egzersizleri yaparken aşağıda bulunan karnımızı nasıl güçlü bir şekilde çalıştırabiliriz ve göbek deliğine doğru nasıl yaklaştırabiliriz doğrusunu göstereceğim. Uzanıyoruz. Ayaklarımız matta. Karnımız rahat, belimiz rahat. Ellerimizi burada boynumuza doğru alalım ama boynumuzu çekmiyoruz. Dirseklerimiz gökyüzünü gösteriyor. Burada yavaşça karnımızı hissederek sanki aşağıda bulunan karnımızı göbek deliğine doğru yaklaştırmak istiyormuşuz gibi, toplamak istiyormuşuz gibi kalkacağız şimdi. Yavaşça kalkıyoruz, kalkıyoruz, kalkıyoruz. Dirsekler gökyüzünü gösteriyor. Boynumuzu çekmiyoruz.
Geldik ve yine yavaşça hissederek iniyoruz. Karnımız belki hafifçe içeride olabilir. Nefesinle birlikte yavaşça bütün karnını merkezde göbek deliğinde toplamak istiyormuşsun gibi çekiyorsun. Kolların yukarıda, boynunu çekme, hisset ve tekrar yavaşça in. Bir kez daha yapalım. Odak noktan göbek deliğin olsun. Her şeyi oraya doğru toplamak istiyormuşsun gibi yavaşça çıkıyorsun, çıkıyorsun, çıkıyorsun. Yavaş, yavaş, yavaş. Üst taraftan da alt taraftan da merkezde topluyorsun ve dinleniyorsun.